Kulak çınlamalarında %95 kadarında neden bulunmamaktadır. %5'inde neden bulunmaktadır. Bunlarda da işte tümördü, bir enfeksiyondu, beyinle veya kulakla ilgili problem, bu nedene yönelik tedaviler yapılmaktadır. Geri kalan kısmında ise, yani büyük çoğunluğunda ise direkt bir tedavi yoktur. Semptomatik dediğimiz, yani şikayeti baskılamaya, şikayeti bir anlamda tedavi etmeden de söndürmeye yönelik çalışmalar vardır. İlaçlar burada çok etkili olmamaktadır. Yani çınlamaya yönelik adı, yani ilaçların üzerinde çınlama tedavisi için diye yazsa da kulak burun boğazlar ve nörologların da deneyimi çok etkili, hastaların da deneyimi ilaçların etkili olmadığını göstermektedir. O yüzden de bu amaçla birçok tedavi denenmiştir. Soft lazer son yıllarda birazcık daha çok popüler kullanılmaya başlandı. İşte akupunkturundan, biofeedback'inden, ondan sonra şeylere kadar maskeleme gibi tedaviler, işte hani bir başka sesle baskılama gibi tedaviler denenmektedir, birçok tedavi. Ama en çok söylenen nedir derseniz, bununla yaşamayı öğreneceksinizdir hastalara. Ancak bu %95 kadar olan kesiminde uzun yıllardır çalışmalarda Gökmen yaklaşımında ben gördüm ki özellikle 20 yaş dişleri, üst 20 yaş dişleri, genç yaştaki kulak çınlaması olanlarda, lise, üniversite çağındaki kulak çınlaması olan genç insanlarda, artı her yaş grubunda da çene eklemiyle ilgili, diş sıkmayla ilgili uygun, o işin uzmanı tarafından yapılan tedavilerinin çok kısa vadede olmasa da uzun vadede çok iyi ve olumlu sonuçlar verdiğini de gördüm.